Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün sizlerle beraber bayram alışverişine çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, bayram alışverişine çıkıyoruz. Aslında bir kombin değil, tam olarak iki kombin var. Şimdi bir tanesi beyaz pantolonlu ve üzerime de renkli bir gömlek giyebileceğim böyle salaş, böyle Alaçatı tarzı bir kombin istiyorum. Gördüğünüz gibi ben birazcık hazırlandım. Bu arada uzun zamandır vloglarımda çok fazla özenmediğimi fark ettim. Bugün ayrı ekstra olarak özendim. Bir şey mi geçti arkadan? Bir şey geçmiş gibi hissettim. Bunu da böyle böyle sallayacağım bugün, belli oldu. İlk defa, ya ilk defa değil de ikinci defa falan slack bun yaptım. Nasıl, yakışmış mı? Yakıştı diyorsanız bunun tarifini veririm bu arada. Ya tarifte bir şey yok da yapabilmek önemli çünkü benim kollarım bugün felç geçirdi. Kombinim çok slay oldu. Hemen gösteriyorum size. Bu arada biz akşam alışverişini daha çok sevmeye başladığımızı fark ettik. O yüzden akşam gidiyoruz alışverişe. Kombinim de bu. Ee, şey Melih'in terliklerini giydim. Şey bakmasanız olur mu? Bakmayın. Bu arada kısa kollu giydim ama A V M'nin içerisinde olacağımız için bence nice. Yani kötü mü olur? Üşümem inşallah. Üşüsem de Melih'in hırkası, ceketi ne giyecekse artık ondan giyerim. Çıkıyorum ben. Üstümdeki sanki bir tık olmadı gibi ya, değil mi? Ama at kuyruğum <laughs> yeter. Hadi gidiyorum ben. Melihler geldi bile. Melihlerin şöyle bir şeyimiz var bizim Melih'le. Şimdi bir yere gideceksek ilk önce kim gidiyorsa otoparkta birbirimizi korkutuyoruz. Ama araba dışarıdaymış. Tüh, yakalandım. Ne oldu?
Hadi artık.
Geldim, tamam.
Sen ne, ne yaptın saçına? Örmüşsün.
Evet. Nasıl?
Firavun kadınlarına benziyorsun.
Firavun kadınlarına.
Firavun faresine benziyorsun. <laughs> Firavun faresi.
Sıçtım ağzına. Sen kime Firavun faresi diyorsun? Özellikle çabuk. Oha. Ay kötü mü? Çok mu sıktım? Ya şerefsiz.
Ben Sıla'nın yanında tam şeyim ya. Justin Bieber'la Hailey Bieber. Baksana eşofmanlarla geldim.
Harbiden bu arada. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O sahneyi bir canlandıralım biz bir. Yapalım onu.
Bazen fark etmeden biz gerçekten böyle oluyoruz.
Evet, bazen tam tersi de oluyor.
Bak ciddiyim. Ben hiçbir zaman seni arka, hep seni arkada bırakıp gidiyorum hızlı hızlı. Ama öyle arkada bırakmak değil. Yani ya bir şeye sinirleniyorum ya bir şey geliyor beni. Direkt kapıyı kapatıp çıkıyorum, hızlı hızlı yürüyorum. Sıla da arkamdan geliyor. A V M giriş nerede? Dur.
İndirdim. Ben yokum ama <laughs> kamerada.
Tesla'dan hiçbir ses gelmiyor. Çarpsa bize.
Ay tövbe.
Öyle yani, sürekli öyleyiz. Bazen de böyle geziyoruz.
<laughs> Bazen götle don gibiyiz.
Bazen de...
Bazen birbirimizi tanımayan iki yabancıyız yani.
Gerçekten.
Çok değişik karakterleriz ya aslında.
Diyorum ya, tam Justin Bieber, Hailey Bieber'ız.
<laughs> Gerçekten.
Bakın Hailey Bieber, Bieber.
Ama ben Selena Gomez'ciyim.
Yok ya, ben artık Selena Gomez'in en sonki o sevgilisinden <laughs> sonra biraz bir tiksinmeye başladım.
Yok, Selena Gomez'in kalitesi asla düşmedi ama.
Aa, bir pantolon alacağım.
Bu arada ben de mi aynı yerden alacağım bilmiyorum.
<laughs> Kamera açık video.
Ben şimdi açtım.
Arkadaşlar sakallarımı kökten kestim de kendimi hiç böyle beğenmiyorum ya. Biraz da olsa, biraz da olsa uzatmam gerekiyor.
Ben çok beğeniyorum ama seni böyle.
Biraz ama.
Ben seni böyle çok beğeniyorum aşkım.
Biliyorum aşkım.
<laughs> Ben bugün kendimi gerçekten anormal bir şekilde kendim güzel...
Bakma. <laughs> Sakın bakmıyorsun, seni döverim. Sakın bakmıyorsun.
Kulağıma çok kötü.
Bak çekme ya.
Ama aşkım.
Bakma istemiyorum.
<laughs> Tamam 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 bakmıyorum.
Bak vallahi gideceğim şimdi ha.
Bakmıyoruz değil mi arkadaşlar?
Hemen gidelim mi?
<laughs> Evet gidelim.
İşte pantolon bu.
Calvin Klein mankeni. Erkek arkadaşım biliyorsunuz ki.
Bakın her yerinde C K C K yazıyor.
C K kim?
Ne kadar bu?
C kim? Ona bir try.
sekiz bin lira oldu bu. <laughs> Çok pahalıymış.
Çok fazla. Ama dene.
Deneyeceğim zaten ya.
Dene aşkım. Yakışır çünkü sevgilimi tanıyorum. Merhaba.
Kolay gelsin.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın beni asla yargılamayın. Ama sanırım erkek boxer alacağım. Çünkü böyle pantolonlarda şöyle durmasını falan çok seviyorum ve <laughs> erkek boxer'ı sanırım alacağım. X small'unu falan bulacağım şimdi. Yapacak bir şey yok. Boxer giyeceğim. <laughs> Kadınlar için aslında boxer'lar var ama erkek boxer'ı lazım.
Pantolon sadece küçük mü oldu?
Belinin arasında ne kadar fark var? Bence küçük oldu Melih bu ya. Oversize değil yani senin istediğin gibi. Ama beli nasıl? O zaman kesimi böyledir.
Evet.
Beğendin mi? Beğenmedin mi? Ya kötü de değil aslında da. Şöyle bir ayakkabı beğendi. Cool duruyorsun ya. Bakayım. Güzel. Beğendin mi ayakkabıyı? Çok beyaz ya.
Evet beğendim. Nasıl?
<laughs> Çok iyisin.
Gayet iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Yok beğenmedim, alma.
Neden?
Öyle alma.
Aldım.
<laughs> Ya, şerefsizlik yapma alma.
Sen onun pantolonunu mu alacaksın?
Yani deneyeceğim.
O rengini çok beğenmedim. Bak bunun rengi daha kot kot duruyor.
Bunun rengi daha mı güzel?
Evet.
İkisini de deneyeyim mi?
İkisini de dene. Bu gösterdiğin ne?
Tarafını seç. Hayır onu göstermedim.
Bir şey söyleyeyim, bunun rengi çok güzel ama Sıla, evet.
Hangisi? Bu mu? O zaman bunu bırak.
Benim pantolonumun rengine de çok yakın ya.
Evet doğru.
Biraz da takım. Siz beğendiniz mi benim giydiğim şeyleri arkadaşlar? Güzel oldu mu? <laughs> Ben çok beğendim, böyle bir değişik bir aura kattı bana. Zaten Calvin Klein modeli olduğum için. <laughs> Bakayım onun rengine.
Bir şey söyleyeceğim, yırtık. Olmaz değil mi? Modası bir.
Yok ya, yok yok.
E tamam ben bunun ikisini deniyorum hadi. Hadi gidelim.
Kapat hadi, siktiri git.
Tamam hadi kapat.
<laughs> Firavun kadınlarına benziyor. Kutsal geçiş yapalım mı? Burayı beklerken şöyle bir of çok güzel, bunu istiyorum, derhal istiyorum bunu. Pardon, burada beyaz bir tane tişört buldum. Bunun bana bedeni var mı?
Tek kaldı. Bu sizde olabilir belki X large çünkü.
Hayır, ben kendime baktım. <laughs> Ben kendime baktım.
Ben alacağım onu ya.
Serkan'a hemen sonra. He?
X-Large zaten o Melih.
Deneyin isterseniz bir.
Ya.
Tamam sen dene, al dene.
X-Large ben de giyiyorum.
Tam o yüzden gitmez o sana, ver onu ya.
Ama bunun yakası çok açık olur bana.
Onun siyahı yok.
Nasıl?
Oha, bir şey söyleyeceğim. Tam hayal ettiğim gibi oldu. Ama renk olarak bu değil.
Bir de paçalarım birazcık kızım.
Yo, o ayakkabılarla falan güzel oluyor ya.
Peki nasıl?
Çok güzel. Şu rengini giysene.
Onu da giyiyorum şimdi o zaman.
Tamam hadi. Böyle çak yapayım ki değişsin. Kapat. Bir değişik oldu evet. Ya düzgün dur. Ya niye öyle duruyor? <laughs> Hayır, kötü durmadı bu arada. Evet, kötü durmadı. O Calvin Klein şey
Ama iyi de değil.
O, onun da az önce.
yazısıyla beden giymiştim, o yüzden böyle duruyor.
Calvin Klein'de rezil olduk.
Şöyle vereyim istersen.
Parasını veriyorum. Kötü olmadı bence.
Yani evet kötü olmadı da paçalarım niye böyle çok dar gibi geldi, değil mi?
Ya bol paça mı?
Bir öncekinin paçasını da istiyor galiba.
Evet.
Ben beğendim ama.
Sen beğendin mi onu?
Ben beğendim, kötü durmuyor. Gömleğini falan ayarladı ama dediğin gibi paçası bol olsa daha güzel durur.
Evet çok, çünkü yapışık yani bu iyice.
Tabii evet. Eski model pantolonlara benziyor.
Ta- tam eski model. Ben hiçbir şey almadım şu anlık. O pantolon, o açık renkli pantolonu düşüneceğim. Ama X small erkek boxer alacağım. <laughs> Biraz garip geliyor ama pantolonların içinde en uygun olacak. Çünkü kadınlarda çok ince yapıyorlar bunları. O yüzden uymuyor tam olarak. Biraz fazla mı yakın olduk? <laughs> İpek yola gidiyoruz e zaten. Bir şey söyleyeceğim. Calvin Klein'dekinin neredeyse aynısı bu arada.
Evet. Ne kadar? Şimdi kazıklandığımı yüzüme yüzüme vuracak.
Onun beş katı falan ucuzu.
Yarısı. Ne kadar o?
Bin.
Al o zaman. <laughs>
Hayır orada beğenmemiştim ki.
Gözükmüyor lan Sıla. Boyun o kadar kısa.
Aslında bazen diyorum ki, bazen böyle şeyleri beğeniyorum. Bazen gidiyorum direkt sportif şeyleri beğeniyorum. Çözemiyorum ne beğendiğimi. Hayır, hiçbir şey beğenemiyorum. Ay.
Hayat şaşırtır bazen, öyle deme. Şimdi çıkar bir tane dersin ki wow, tam istediğimi buldum.
Doğru. Doğru. Şimdi biz daralanacağız zaten.
Ama tabii
Ay.
yürümeyi unutup yolda.
Evet. Slay.
Ben bittim. Ben, benim arkadaşlar e, alışverişim bitti ama Zara'dan belki birkaç tişört bir şey alabilirim. Çünkü bugünün ikincisi var, üçüncüsü var, bayramın beşinci günü var, sonra bayramın onuncu günü var, bayramın yirmi birinci, yirmi birinci günü var.
Hı hı. Zaten. Zaten. <laughs> Kesinlikle.
Çeşit çeşit değiştirebileceğim bir şeyler almam lazım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizde eski bayram hissiyatı var mı bu bayram? Çünkü bende var gibi.
Var. Var. Buraya bakmak ister misin?
İlk defa bu bayram. Hayır bakmak istemem.
Nasıl büyük değil.
Çünkü orası çok çok aşırı pahalı bir marka.
Neden?
Evet, bak bakalım.
Ne olacak ya? Ay şuraya bak, tam kaçta Zara'da bir şey.
Bayram koleksiyonu da gelmiş. <gasps> I like. Oha çok beğendim bunu. Nasıl Melih?
Ama bu yazın.
Ya, ama çok güzel.
Yazlık. İşte şurada çok tatlı bir şey var.
Ana!
Bu ne lan? Bebek şeysi gibi.
Ya bu ne alaka?
İşte çok tatlı bu arada.
<laughs> Ama çok güzel evet.
Bak kollarına.
Ama var buna benzer bir şey bende.
Ne halim varsa gör.
<laughs> Ay kısa kolluymuş bu.
Bana kalacak olursa bu bence beyaz gömlek olarak. Bence iyi ya. Dene istersen.
Pantolonumuz daha kesin değil ki.
Eyvah. Allah'ım sen bize yardım et.
Evet bugün alalım. Ne olur. Jean'le.
Jinle hayal edemiyorum ama cinle hayal. <laughs> Bu ne oğlum lan?
Saksı. Saksıyla gezeceğim.
Yok be Serkan ya.
Az önce böyle bir şey sordu o yüzden.
Yok Strad'dan alacağım onu ben.
Doğru.
Ne halim varsa gör.
<laughs> Şu.
Hangisi?
Ben de bunun buna benzer bir şey giyeceğim.
Tamam o zaman. Selam. Bu gömleği alacağım. Altına da bir tane kahverengi jean istiyorum. Ay kahverengi demişim. Beynim gitti ya. Kot rengi jean istiyorum. Melih kaybettim dur. Melih kaybettim. Melih. Melih. Az önce sizi kaybettim. Çok korktum.
Yeni bir olmaz bir üst buldum. Bakın buradan düz.
Gel.
Beğenmedim lan. Niye öyle bakıyor?
Güzel ama ben seni kaybettiğim için burada panik atak geçiriyorum.
Ben bu eşofmanı da istiyorum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben, sen bana bağlı.
Şimdi ben az önce <laughs> gördünüz mü?
Bir şey yapmadım ya.
Her zengin yapacak iyilikler falan. <laughs> Az önce gördüğünüz gömleği aldım. Ne oluyor, sen bana aşık mısın bugün, hayırdır?
Şu cümleyi tamamla, insanlar kriz, kriz geçiriyor.
Benden mi öttü?
Hayır, benden öttü.
Git hadi.
Ben Edirne'de de böyle olmuştum. Peşimden koşmuşlardı aşkım.
<laughs>
Travmalarım tetiklendi şu an.
Tam koş gel.
Niye koşayım?
Bekliyor. Öttük ama bizden ötmemiş.
<laughs> Evet.
Öyle bir içinden gelmiş makinenin, ötmek istemiş.
Şey, arkadan bir tane çorap çaldım az önce.
Öyle bir için.
Çorap mı çaldı?
<laughs> Tabii.
O sırada beş yüz bin
Şaka yapıyor oğlum, bunlar ciddiye alırlar.
Ciddiye, gerçekten ciddiye alırlar.
kişi var.
Ciddiye alırlar, şaka yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Bakmayın siz Serkan'a, hep öyledir o.
Ben Stradivarius istiyorum, Bershka istiyorum. Nerede bunlar? Ben hala sadece bir gömlek alabildim ve benim iki günüm var. İki gün için iki tane, iki farklı kombin yapmam lazım. Yani bu demek oluyor ki yaklaşık beş altı parça eşya almam lazım benim.
Hı. Üh.
Nerede bu eşyalar?
Benim karnım acıktı yalnız.
Benim de karnım acıktı ama Stradivarius'a girmeden gidemeyiz. Peki şey biliyor musun? Stradivarius'un... <laughs>
Sevgilim kaçmasın.
Manyak.
E ne?
Stradivarius'un Bershka ile ortak aynı marka olduğunu biliyor musunuz? Ortak değil, direkt aynılar.
Şu an öğrendim.
Bershka'ya geldik şimdi. Bershka'dan bence güzel bir şeyler bulabileceğimi düşünüyorum açıkçası ve inşallah da bulurum. Yani sonuçta birkaç günüm var dediğim gibi. <laughs>
O ne? Hayır olmaz. <laughs> Olmaz.
Aşkım ne olur. Ama bak çok güzel.
Hayır Sıla ya, aşkım olmaz.
Ama tam böyle yaz Alaçatı.
Yok giderim.
Alıyorum lan.
Ne oluyor ya?
Güzelmiş. <laughs> Dur bakayım, onu galiba alacağım aşkım, gel. Nasıl?
Güzel diyeceğim ama kesin beğenmeyeceğim güzellikten sonra ben.
İkisi de set bu arada.
Ne?
Etekle.
Ciddi misin?
Değil değil.
Evet.
Serkan çıkarma, değil Serkan değil.
<laughs> Setli. Oha çok güzel, ne olur. Ne olur alayım.
Bak Allah istemedi.
Alayım. Deneyeyim en azından.
Deneme ne olursun deneme.
Ne olur deneyeyim.
Deneme, çok zamanımızı alacak. Tamam tamam dene dene. Tamam dene.
Ben seni Calvin Klein'de o kadar bekledim.
Tamam dene dene. Şivesi kaydı iki dakikada ya.
<laughs> Bunu da alayım mı? Alayım alayım. Bunu da alayım. Bunu da bir deneyeyim.
Ne halin, ne halin varsa gör.
Varsa gör. New York Studio. Aşkım. New York Studio manifest yapalım mı?
Yok gerek yok.
Böyle şeye bağlayacağız bunu, pantolona falan duruyor.
Şu mavi şeyi beğenmedim. Şu mavi.
Ama New York City yazıyor işte. New York'taki apartmanımızın anahtarı gibi yani manifest. Bak, bak bu elbise.
Of ya bunlar ne?
Hadi deneyeyim ya ben bunları.
Kaybolduk burada. Dene.
Bir tane elbise buldum. Melon hiç sevmedi, hoşlanmadı türden bir elbise.
Sadece denemesi için bu arada. O da kalbi kırılmasın diye. Hadi.
Deneyip geliyorum hemen, bekleyin.
Ya bu ne ya? Hayır olmaz, kapat. Çabuk kapat. Kapat kapat. Yok kapatma. Ya bu da çok böyle bir şey oldu aşkım. Dümdüz.
Kırmızı elbiseye giremedim ben. Ben kilo mu aldım?
Niye? Yok çok küçüktür elbiseyi küçük almışsındır.
Biraz saçlarım bozulmasın diye kafamdan geçiremedim zaten.
<laughs> E olsun. Kimse silmemişti ya zaten.
Hayır, kırmızı elbise benim için.
Tabii silmemişti silmemişti.
Alayım, evde denerim.
Hayır Sıla hadi. Ne nasıl evde gel? Öyle yapma, üzülüyorum. Hayır üzülüyorum. Üzülüyorum. Yok be biz yapmıyoruz.
Aklım çıktı manyak.
Oha üstündeki çok güzel. Sıla her yerin gözüküyor.
Deprem oluyor sandım oğlum.
Önlerini birleştirmemiz lazım biraz.
Onlar öyle.
Öyle değil Sıla, bir çıldırtma, manyak mısın?
Onlar öyle.
Şaka mı yapıyorsun bana ya?
Ne şey?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olduysanız bu videoyu burada bitireceğim artık.
Dur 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 dur. Bunu alıyorum.
Onu öyle alamazsın Sıla.
Alıyorum.
Sıla onun önün kapanması lazım tamamen. Öyle istemiyorum, kusura bakma. Açık.
Bunu alıyorum.
<laughs> Ya Benden kolye seçmemi istedi işte ama hangisini seçsem? Ne ya? Ay çok şaşırdım şu an, üstümde çok büyük yük var. Çok tatlıymış mesela. Bu haç işareti ne alaka? Çekil şuradan. Çekil şuradan, sinirlendirme beni. Çok tatlıymış aslında değil mi? Tam sılalık. <gasps> Oh my god. Aa haç var. Ay Allah kahretmesin. Neyse şunu okey ya. Bir dakika, ben konuşacağım, ben konuşacağım, bana ne?
Arkadaşlar.
Şimdi biz Sıla'lı bir ara Lades'e girdik. Dedik ki eğer ben kazanırsam Lades'te bana altın bileklik alacaksın dedim ve şu an bana altın bileklik almaya geldim.
Evet. Ve ve hayır hayır ne olur.
Ben şu en kalınını seçeceğim. Yok be, kalın takmam biliyorsun. Kalın sevmem ki, ince güzel oluyor.
Evet tamam. Ama güzel bir şeyler. Aha.
Burada yokmuş. Şimdi kuyumcuya bakacağız.
Evet.
Şey, gene bir mağazada ışınlandık. Bana altın alamadık.
Ama şöyle. Ben gerçekten Stradivarius'un kadın ruhu olduğunu düşünüyorum. Çok güzel değil mi bu arada?
Evet değişik.
Alayım mı?
Parıl parıl.
Alayım mı? Alayım mı?
Hayır ya, çok eskide kaldı.
Beğenmiştim oysa.
Beğendiysen al aşkım, öyle bana sorunca ben şey oluyorum, üzülüyorum sonra. İçinde kalmasın al.
Bütün hevesimi kırdın artık. Hiçbir şey alamam.
Ne alakası var? O zaman bana sorma bir şey.
Soracağım. <laughs> İnanın. Nasıl?
Dene onu.
Ben Calvin Klein'dekini daha çok beğenmiştim.
Açık renkli olanı mı?
Hı hı.
Onu alalım o zaman istiyorsan.
Oo, ona.
Keten gömlek.
Keten gömlek derken bundan bahsediyordum Zara'daki yerine.
Bu arada şuradaki bak aldığım vardı ya, buradaki daha güzelmiş. Şu daha tatlı duruyor.
Gerçekten. Bu muydu ya benim aldığım? Hangi beden bu? Bu pantolonu aldım ya. Melih de böyle bir şey beğendi üzerine. Bence çok tatlı oldu.
Ben beğendim arkadaşlar, benim tarzım.
Evet, Melih özellikle <laughs> Melih beğendi.
Bir tane ayakkabı önerebilir miyim?
<gasps> Çok çirkinlikle çok tatlılık arasında aslında ama çok çirkin ya.
Bu ne Serkan? Yok. On altı spor ayakkabı bence.
Evet.
Bu olur mu?
Hayır, ondan var zaten bende. Evet arkadaşlar, ben Stradi'den alacağımı aldım. İkinci günün kombinim full okeyim. Ama ilk gün kombinim hala okey değil çünkü Calvin Klein'deki o pantolonu alacağım ve sanırım Calvin Klein'de bir tane ayakkabı beğendim ve galiba da onu alacağım.
Pantolon mu?
Ama emin de değilim, denemedim daha. Beğenirsem onu alacağım.
Beğendi bence.
Yoruldum, evet.
Sen beğendin. Sen onu alacaktın falan koydun.
Evet ama ayağıma olması lazım. Ayağıma olursa alacağım bu arada. Olmazsa alamayacağım. Yemek katı nerede? Çok acıktım ben.
Yemekler tarafta mı?
Şu merdivenden çıkıp şuraya gideceğiz.
Benden çıkıyorum. Meloları gönderdim ama şimdi melolar da beni yakaladı. Birazcık uzun sürdü işim.
Ben artık benim ebem ağladı. Hadi.
Benim de. Ama ne yapıyor? Hadi gidelim o zaman. Çok açız.
Başka günlere de ayır.
Her vlogta A V M'deyiz ama adam akıllı böyle alışveriş tam yapabildiğim söylenemez.
Ya hadi lan orada.
Vallahi söylenemez.
Her gel arkadaşlar siz söyleyin ya, her geldiğimizde böyle şeyler almıyor muyuz? Hep.
Hayır, yalancı.
Hep aynısı. Yalancı sensin.
Yalancısın. Sensin yalancı.
Karnım aç zaten, bak sinirliyim.
Kollarım acıdı bak. Bak. Spiderman.
Titreme geldi bana.
<laughs> Saçımı yapıştırmam yakışıyor mu sence bana?
Biz ne yokuz? Yakışıyor.
Gerçekten mi? Artık hep böyle olayım mı?
Ol.
Hı.
Ama hep de değil aşkım o kadar. Ne yapıyorsun?
Tamam hadi kapat.
<laughs> Tamam hadi kapat arası.
Helikopter helikopter yapıp uçuyor diye bir tane kadın.
Hadi kapat.
Helikopter. <laughs> Tamam.
Slay.
Dur onu göstereceğim.
Benim uykum geldi.
Hmm.
Ne demek ne yapıyorsun ya? Job yedim az önce.
Saat dokuz kırk beş ve biz yemekten kalktık. Şimdi Calvin Klein kapanacak ve bizim canımız neydi onun brownie çekti.
Brownie.
Geçen gün yiyemediğimiz brownie. Şimdi Serkan ona gitti. Aşk bana.
Aşık bana değil.
Heh.
Sen işkence çektiriyorsun.
Hayır.
Hadi ben sana aşığım diye taşıyorum. Sen niye taşıttırıyorsun bana?
Bir şey söyleyeceğim. Bu alışveriş poşetleri ne renk? Ben mor görüyorum. Hadi bakalım.
Kırmızı.
Toz pembe.
Ver lan. Ver. Benimkiler hangisi?
Ya yürü git ya.
Benimkiler hangisi alıyorum. Ben taksiye dönüyorum eve.
<laughs>
Hadi bakalım. I don't want ya da aynı sitede oturuyor zaten. Getir, ben taksiye dönüyorum. Evet arkadaşlar, eve geldik. Bu poşetlerin yarısından çoğu benim olduğu için açıyorum. Hazır mısınız? Dur, bu Melih'inki. Zara'dan aldım. Ama sonra pişman oldum o gömlek. Çünkü daha iyisini buldum. Böyle bir gömleğim var biliyorsunuz, zaten gösterdim. Bu arada gerçekten erkek boxer'ı alacağım hiç aklıma bile gelmezdi. Erkek boxer'ı aldım kendime. Açılmış bakılmış gibi ama. Şöyle, ay ne oluyor be? Böyle siyah siyah. Birazcık fazlalığı var ama <laughs> yapacak bir şey yok. Düşünüyorum. Şöyle çoraplar aldım bu arada Calvin Klein'den. Bir de şey mavisi Melo'nun, şey beyazı benim. Ayakkabı aldım. Ayakkabıyı göstermek çok istiyorum size. Bence çok beğeneceğiniz bir ayakkabı bu arada. Şöyle her kombinin altına uyabilecek çok asil, çok tatlı bir ayakkabı aldım. Böyle ayakkabıya ihtiyacım vardı benim aslında. Siz beğendiniz mi? Calvin Klein'den bu kadar. Çünkü Calvin Klein'deki pantolonu aldım. O da terzide, yarın alacağız onu da. Bershka'dan da son dakika kolye aldık iki tane. Bu arada bu haçlı kolyeye bakmayın. O haçı çıkartacağım. Bir de şöyle iki tane kolye takımı aldım. Şöyle bir üst beğendim arkadaşlar. O kadar güzel duruyor ki bu üst. Ama Melon şurasından kaynaklı birazcık sevmemiş olabilir. Bir de Penti'ye girdim son dakika. Melih görmedi bunları ama terlik aldım. Evimde terliğe ihtiyacım vardı. Her gün kullanabileceğim bir çanta almak istedim aslında Stradi'den. Çünkü yani neden olmasın? <laughs> Ha bir de Penti'den iki tane de böyle çorap aldım. Bayağı çorap almışım lan ben bugün. He, bir de böyle gecelik altı aldım. Çünkü ben gecelik altlarına çok bayılıyorum. Şimdi Stradivarius'a geçiyoruz. Şöyle bir üstümüz var. Çok tatlı bir kombin yaptık. Oradayken ben çok beğendim. Bu arada bu, bu kemer ilk günün kombini. Yani o aldığım kot pantolonun kombinine gidecek olan. Ay olaysın sen abla ya. Çok güzel bir pantolon. Bunu inşallah kestirmek zorunda. Kestirir miyiz sence bunu? İnşallah kestirmek zorunda kalmayız. Stradi bu kadardı. Senin pantolonu göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Melo'nun da pantolonunu biliyorsunuz. Olay bu arada. Ben çok beğendim. Çok iyi değil mi?
Aşkım sen bu kadar büyük müydün ya? Evet, böyle bir pantolonu var yakışıklının. Bu ne?
Ayakkabı.
Kimin?
Benim.
Ha, gösterdin mi peki?
Hayır.
He, okey. O zaman bile oy. Ya bu ne ya? Benim sevgilim neden bu kadar en güzel şeyleri almak zorunda? Bakar mısınız şuna? Bunun kadın versiyonu vardı.
<laughs>
Keşke ben kadın versiyonu. Ama o kadar ikiz gibi <laughs> olacak iyice.
Gerçekten.
Çok beğendim. Ne kadar verdim buna kız?
Okuma boş ver.
Ne kadar ver? Allah aşkına. Bakamadım. Erkek ürünleri daha mı pahalı, bana mı öyle geliyor?
Beş buçuk falandı.
Be- benim aldığım da dört bin lira falandı. Ama ayakkabıya verilecek bir para bence bu. Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorsam tabii ki de öyle.
Ve pantolonum çoktu sadece.
Evet. Ve o pantolon çok güzeldi.
Ama onu ben giyerim ya. Kucağında şu an <laughs> zaten.
Ne?
O pantolon.
Evet. Melon Zara'dan. Zara değil mi bu?
Hı hı.
Hı. Zara'dan şöyle o gösterdiği üstü aldı. Önlü arkalı. Slay. Altına da bir don aldı. Aşkım sen harbiden bu kadar büyük müsün ya?
Don mu?
Bana çok büyük geliyor şu an bu.
Büyümüşüm aşkım, ne yapayım?
Ama aşkım baksana, Allah aşkına kendi pantolonumla kıyaslamak istedim.
Seninki de büyük bu arada.
Yok değil. Bak be, kendi pantolonumla kıyaslıyorum seni.
Ama birazcık da oversize öyle düşün. Büyümüşüm, ne yapayım, büyümüşüm ya.
Vay be. Ay, elimde büyüdü kızım benim. Evet arkadaşlar, bizim ufak diyemem. Gerçekten diyemem. Bizim alışverişimiz bu kadardı. Beğendiniz mi? Beğenmediğiniz noktalar varsa lütfen söyleyin. Kendimi geliştirmek için elimden gelen her şeyi yaparım bu arada, biliyorsunuz. Sizin tavsiyeleriniz kesinlikle benim için çok önemlidir. Evet arkadaşlar, benim bayram alışverişi videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bye.